ISPSoft programlama editörü ile D W P serisi P L C modellerinin, e, COM Port protokol değişikliği nasıl gerçekleştirilir? Bunu bu videoda göstermeye çalışacağım. Bunun için COM Manager'dan P L C'ye ilk olarak bağlantı kurmam gerekiyor. E, P L C'nin varsayılan fabrika ayarlarında olduğu için default protokoller yani yedi even bir dokuz bin altı yüz istasyon numarası bir olarak bağlantı kurabiliyor olmam gerekiyor. Bunun için elimde bulunan S V iki serisi P L C için D W P S V iki R S iki yüz otuz iki adında bir driver oluşturuyorum. Auto Detect butonuna bastığımda Detect Success ifadesini gördüm ve P L C'ye bağlantımı doğruladım. Şimdi driver'ımı kaydedeyim. Save driver. Boş bir proje dosyası alış-, oluşturayım. P L C modelim S V iki. Bu değişikliği gerçekleştirebilmem için hemen sağ tarafta yer alan penceremdeki Delta Library klasörüne giriyorum ve buradan COM Port Protocol Settings fonksiyon bloklarını olduğu gibi kullanabiliyorum. Burada COM bir, COM iki ve COM üç ara birimleri için üç ayrı fonksiyon bloğu bulunuyor. Örnek ben P L C'min COM iki ara birimine ait protokollerini değiştirmek istiyorsam burada Delta fonksiyon blok COM iki protokol bloğunu kullanmam gerekiyor. Bunun için basit boş bir proje dosyası açıyorum. Örnek P L C'min protokolleri yedi even bir dokuz bin altı yüzdü. Ben bunu örneğin yedi even bir on dokuz bin iki yüz ve istasyon numarası bir olarak değiştireyim. on iki. Ee, bu değişikliği gerçekleştirmek için de COM iki fonksiyon bloğumu main programın içine sürüklüyorum. Bu değişikliğin yalnızca bir defa, ee, yazılması ya da P L C bir defa işlenmesi yeterli olacağı için M bin iki, e, biti ile fonksiyon bloğumu bir defa tetikliyorum. Şimdi burada bazı değişkenler yer alıyor. Baud rate, data bit, parity, stop bit vesaire. Tam detaylı açıklaması için F bir yardım menüsüne basıyorum.
Ve buradaki ilk değişkenin baud rate için haberleşme hızımın on dokuz bin iki yüz olabilmesi için bu değişkene iki sayısını yazmam gerekiyormuş. Data bit'in yedi olması için bu değişkene bir yazmam gerekiyormuş. Parity için even ifadesinden dolayı üç yazıyorum. Stop bit bir için bir. ASCII R T U seçimi için ASCII formatını kullanacağımdan dolayı bir. İstasyon adresinin bir olmasını istediğim için de station adresimi de bir tanımlıyorum. Timeout için de, e, iki yüzden büyük bir değer girebilirsiniz. Ben genelde üç yüz milisaniye gibi bir değer kullanıyorum. Error code için de P L C'nin herhangi bir boş data adresini tanımlayabilirsiniz. Bu ayarların geçerli olabilmesi için proje dosyamın P L C'ye yazılması ve P L C'nin bir defa run komutu alması gerekmektedir. Şimdi bu po-, proje dosyamı P L C'me yükleyeyim. Yükleme işleminin sonunda P L C'nin de run komut, e, konumuna geçmesiyle bu protokol ayarları geçerli olacaktır. Şu an kodum çalıştı ve P L C'min COM iki ara birimi için protokoller yedi even bir dokuz bin altı yüzden yedi even bir on dokuz bin iki yüze değiştirilmiş oldu.